Herkese selamlar. Bugün TikTok odaklı kariyer yapmanın 3 yoluna değineceğiz arkadaşlar. Şimdi normalde baktığımız zaman özellikle benim konuştuğum işte üniversite öğrencisi ve yeni mezun arkadaşlarla TikTok biraz daha böyle boş içerik odaklı, işte goy goy tabanlı bir yer gibi gözüküyor. Aslında bunun çok da böyle olmadığını söylemem gerekiyor arkadaşlar. Özellikle olaya biraz daha böyle gelecek odaklı, gelecek bakış açısıyla baktığımız zaman aslında TikTok'un süper app olma yolunda çok ilerleme kat ettiğini ve olayın bambaşka yönlere evrilebileceğini söyleyebilirim. Süper App nedir? Çok kısa ondan bahsedeyim. Süper App aslında bir firmanın özellikle böyle biraz daha dijital tabanlı iş yapış şekillerinin kendi alanlarının dışına çıkarak 5-6 farklı işlemi birden yapması. İşte bunun son örneği Çin'de WeChat uygulaması yapıyor. İşte pek çok uygulama bir arada. Ülkemizde aynı şekilde pek çok yine bu konuda mecra var. Bunlar aslında uçtan uca entegrasyon mantığıyla birden fazla çözümü sağlıyorlar. TikTok'un da yapmak istediği şeylerden bir tanesi bu. Bu bize aslında şu mesajı vermeli. Burada oluşabilecek çok fazla fırsat var. Direkt ya da indirekt. Ve bence şu anda üniversite okuyan ya da yeni mezun bütün arkadaşlar için bölümü ayırt etmeksizin her bölümde çok çeşitli farklar var ve avantajlar var. Peki nedir bunlar? Biraz bunlara değinelim arkadaşlar. İlki ajans çözümleri. Bugün sektör ayırt etmeksizin her sektörde, her kurum, kuruluş, ajans, şirket hepsinin ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Kendi sektörlerini bilen, tanıyan, kendi hikayelerini bile anlayabilecek ajansların olması. Daha doğrusu olmaması. Şu anki ajansların pek çoğu evet çok kaliteli tasarım sağlıyorlar. Şablonları çok güzel pek çoğunun. Hareketli, infografik vesaire hepsini biliyorlar ama sektörel çözümlerde pek çoğunun ben açıkçası yetersiz kaldığını düşünüyorum. Bu şu demek değil, yani artık onların pamuğu dama atıldı değil. Evet, onlar yine yerlerini koruyacaklar. Şu anki işte ajanslar halihazırda zaten devam edecekler ama pasta daha da büyüyor. Bundan 5 sene öncesine kadar KOBİ'ler bu kadar fazla ihtiyaç duymuyordu aslında ajanslara. Artık Instagram, TikTok, YouTube bunlar bütün şirketleri zorluyor bir şekilde buraya girmeye. Dolayısıyla pasta çok daha büyüyor ve şu anki ajansların bütün bu pastayı idare edebilmesi mümkün değil. Piyasaya yeni insanların girmesi lazım ve giriyor da aslında. İşte sizler de bu pastaya dahil olan ve kendisine kendi sektöründe, kendi piyasasında bir dilim alan birisi haline gelebilirsiniz. Yapacağınız şey şu. TikTok'ta belli bir vitrin oluşturup, belli bir kaliteye sahip olup sonrasında kendi sektörünüzdeki, piyasanızdaki şirket, startup, kuruluş, danışmanlık şirketi ne varsa artık oralarla konuşarak müşteri edinmek.
Şimdi bunu söylediğimizde birkaç farklı yanlış anlaşılma karşımıza çıkabiliyor. Onları gidermek istiyorum burada. Bu konuda bölümdeki arkadaşlar şunu söyleyebiliyor. Ya abi iyi de hani benim influencer olma şansım yok sonuçta. Ben niye böyle bir şey yapayım ya da influencer olamam hani. Niye böyle bir şeye girişeyim denilebiliyor ya da girişemem denilebiliyor. Diğeri de şirketler niye benden böyle bir şey satın alsınlar denilebiliyor. Şimdi arkadaşlar bunun için influencer olmanız şart değil. Zaten influencer olursanız bambaşka fırsatlar karşınıza çıkar. Yani nedir bu? İşte affiliate marketing yaparsınız. Bunun akabinde işbirlikleri yaparsınız vesaire. Bizim buradaki niyetimiz influencer olmak, işte markalardan reklam almak vesaire değil. Önüne gelen markayla çalışmak gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Biz kendi piyasamızda, kendi sektörümüzde sadece var olabileceğiz. Amacımız, niyetimiz orası. Bambaşka bilmediğimiz sektörler değil. Peki şirketler niye bizden bunu alsınlar? Çünkü arkadaşlar zaten TikTok'ta yer alma amacımız da bu. İlk 3 ay, 6 ay, 1 sene artık ne kadar sürerse bu süreç fark etmiyor. Bu süre boyunca bizim hiçbir müşteri çalışması olmadan sadece niyetimiz vitrin oluşturmak olacak. TikTok'ta her gün kendi sektörümüzle ilgili neleri daha farklı anlatabiliriz, şirketler neleri daha farklı yapabilir. Bunları kısa kısa farklı varyasyonlarla sürekli deneyip yanılarak paylaşacağız. Ve buradaki önceliğimiz işte daha fazla takipçim olsun, işte bugün beğeni almadım demek ki kötü içerik yaptım, bunlar değil. Biz bir sene boyunca sadece bu TikTok hesabımızı, kendi şirketimiz için kuracağımız ya da ajansımız için kuracağımız hesabı sadece deneme yanılma öğrenme için kullanacağız. Ve bu sürenin sonunda artık bir yılın ardından yavaş yavaş bir şeyler inşa edilecektir hesapta. Artık hangi paylaşım saatlerinde hangi şarkılar kullanılmalı, işte bizim sektörümüzdeki şirketler neleri daha iyi yapıyor, globalde neleri bulabiliriz, bütün bunları göreceksiniz arkadaşlar. Ve bunun akabinde bu öğrenme deneyimi, bu öğrenme süreciyle birlikte bir yılın sonunda yapacağımız şey şu. Kendi piyasamızdaki şirketlerle iletişime geçip onlarla işbirliği yapmaya çalışacağız ama şöyle, burada para kazanmak gibi bir derdimiz olmayacak. Bunu bir staj gibi düşünün. O şirkete diyeceğiz ki bak benim işte böyle bir derdim yok para kazanmak gibi. Ben ver bana işte TikTok hesabını ya da ben açayım hesabını. Senin adına paylaşımlarda bulunayım. Senin TikTok hesabını yöneteyim. Bayağı sosyal medya ajansı yapacağız burada. Sosyal medya çalışması ama para almayacağız bunun için. Niye para almıyoruz? Çünkü para aldığımızda üzerimize bir stres oluşacak ilk başta. İşte bunun karşılığını vermeye çalışacağız vesaire. Karşı taraflarımızda bir takım sorunlar yaşanacak ve daha gerisinde aslında muhtemelen pek çok KOBİ firması bunu kabul etmeyecek. KOBİ'den kastım hani ille de küçük şirket olması gerekmiyor. Kurumsal olmayan diyelim buna. Çünkü kurumsal şirketler zaten yapıları gereği daha böyle büyük ajanslarla çalışıyorlar. Bizim niyetimiz orada çırpınmak değil.
Orada zaten şu anda neredeyse tamamının bir şekilde TikTok'ta hesabı var ya da neden girmedikleri üzerine kesin kararları var. Bizim niyetimiz biraz daha bu tarafta KOBİ'lerle işbirliği yapmak. Çünkü KOBİ çok fazla böyle vitrin derdi olmaz, anladın mı? Yani çok fazla burada ben ya işte kurumsal gözükemem, yapımı kaybederim, işte imajım zedelenir düşünmez bunları. Der ki gir abi dene. Nasıl olsa bedava para vermiyorum. Müşteri gelirse ondan sonra konuşuruz der. Niyetimiz bu olacak. Yani kendi piyasamızdaki henüz adı çok duyulmamış, mümkünse potansiyel olan ama bu tarz yerleri bulup onlarla işbirliği yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve burada bir diğer kritik nokta sadece Türkiye değil. Dünyanın bambaşka yerlerindeki bizim sektörümüzden şirketlerle de çalışmaya başlayacağız mümkünse. Çünkü bu mezun olduğumuzda ya da bu sürecin bir iki sene sonrasında çok acayip bir referansa sahip olmamızı sağlayacak. Bizim niyetimiz yarın para kazanmak değil. Bizim niyetimiz 2025'lerde, 26'larda bu sektördeki bütün şirketlerin gelmek için, TikTok'ta iş ortağı olmak için çırpınacağı bir yapı haline gelmek. Ama sadece bu sektör. Ha, sonra işler büyür, başka sektöre girersiniz, problem değil, olabilir. Daha iyi olur ama şu aşamada böyle bir derdimiz yok. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar bir yıl yaptıktan sonra pek çok şirketle işbirliği yapıp o bir seneyi de bunlarla devireceğiz. 2024 yılı yani bunu düşünebilirsiniz. 2025'ten itibaren ise artık bizim iş ortağı olduğumuz şirketler para kazanan, TikTok'ta kendisini var eden, buradan işbirliği yapan markalar haline gelecek. Ve ondan sonra gerek bu ücretsiz çözüm verdiğimiz şirketlerden, kuruluşlardan, gerekse artık piyasada adımızı bilen diğer kurumlardan para kazanmaya başlıyor olacağız. Yani buradaki aslında bizim niyetimiz, eğer birinci maddeyi kullanacaksınız, ajans çözümü olmak istiyorsanız, kendinizi ya da işte markanızı bir ajans gibi görüyorsanız, 2 yıllık bir çalışma sonucu para kazanmaya başlıyor olmasını planlıyorum. Ha, bu daha kısa sürebilir, daha uzun olabilir, bilmiyorum. Bir ihtimal. Ama bence eğer 2 sene boyunca bu süreci inşa ederseniz, 2 sene sonunda TikTok ve sizin bölümünüz, sizin sektörünüz tabanlı pek çok yerde ismi duyulan biri olabilirsiniz. Ve bunun güzel tarafı şu, global bir kariyer inşa edebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Çünkü diğer tarafta pek çok alanda işte yabancı dil yetkinliği ya da işte yabancı bir ülkede çalışma yetkinliği denkliği isteniyor sizden. Belki sizin bölümünüzde var yok bilmiyorum ama diğer pek çok yerde var bu. Dolayısıyla böyle bir yapı inşa ederek aslında bu denkliği de ortadan kaldırabilirsiniz. Yani Türkiye'de yaşayarak dünyanın bambaşka yerlerindeki insanlara ulaşabilme şansına sahipsiniz bu noktada bence. Bunu yapmak için de mümkün olduğunca İngilizce içeriğe yer vermek tabii ki önemli.
Ha burada şu soru geliyor son olarak karşıma, bunu söylemek istiyorum birinci maddeyle ilgili. Ya hocam iyi de hani benim İngilizcem iyi değil. Nasıl yapayım? Abi problem değil. Yani dedik ya zaten bir sene amacımız deneme yanılma yapmak. Bu bir sene boyunca gerekirse bütün içerikleri translate'ten çevir mesela altyazı olarak. Hem yanlışları olacak tabii ki. %100 doğru çevirmeyecek ama dert değil. Biz bu seneyi 2023'ün kalan kısmını zaten kafamıza çöpe atmış bulacağız bu öğrenme süreci boyunca. Yani çöpe atmak kastım öğrenme deneyimi olacak, para kazanmayacağız. Bunu kastederek söylemek istiyorum. Ve bunu yaptıkça zamanla eğer bir fayda elde edebilirsen, bir çözüm görürsen, bir sonuç görürsen zaten illaki o içsel motivasyonla birlikte kursa gidersin. İşte öğretmen okuyan arkadaşlarına konuşursun İngilizce öğretmenliğinden ya da işte İngilizcesi yetkin arkadaşlarına konuşursun. Onlarla iş ortaklığı yaparsın vesaire. Zaten gerisi gelir eğer bir sonuç almaya başladığını hissedersen. İkinci konu arkadaşlar yetenek yönetimi. Burada da olay şu. Şu anda gerek Türkiye'de gerek dünyanın diğer bölgelerinde özellikle eğlence sektörü başta olmak üzere pek çok sektörde şirketler işe alımlarını kendileri yapmaya çalışıyorlar. Ne demek istiyorum? Yani artık işte iş bulma siteleri, LinkedIn gibi siteler ya da diğer mecraların yanında bir de şirketler yöneticilerini mümkün olduğunca kendi sektöründeki yetenekleri bulmaya teşvik ediyorlar. Ha, bu yine iddialı konuşmaktan kaçınıyorum ben normalde. Bu şu demek değil. Yani artık kariyer siteleri çöpe gidecek, işte LinkedIn'deki iş bulma, iş ilanları vesaire artık gereksiz. Bunlar değil. Bunlar yine olacak. Ama ilk maddede söylediğim gibi artık pasta daha büyük, pazar daha büyük. Dolayısıyla yeni yeni araçlara ihtiyaç var. Dolayısıyla bugün mesela pek çok yapı şirketi, gerek müzik tarafında, gerek film tarafında, gerek tiyatro tarafında pek çok ajans, pek çok yapı daha doğrusu istiyor ki bana uygun yetenek setlerini ben sosyal medyadan keşfedebileyim. Ve bu sebeple bugün aslında 5-10 bin takipçiye ulaşan pek çok insan eğer bir sektöre yönelik paylaşım yapıyorsa, özellikle de böyle daha yazı tabanlı işlerse bu işler, editoryal işlerse ya da işte kreatif düşünme vesaire, illaki o sektöre yönelik şirketlerden teklif geliyordur kendilerine. Bu YouTube için de geçerli, Twitter'da da geçerli, TikTok'ta da geçerli. Ama bence TikTok'ta biraz daha katma değerli sonuçları olacak. Sizler bu noktada ikiye ayrılabilirsiniz kendinizi. Birincisi, burada yaptığınız paylaşımlarla bazı şirketlerde işe girebilirsiniz. Kendi sektörünüzle ilgili. Bunu kovalayabilirsiniz yani. Bir diğeri de şirketler için bu yetenekleri keşfeden, bulan biri haline gelebilirsiniz. Seçim sizin ama bence şu anda buna karar vermek yerine biraz yolda olmayı, yolculuk yapmayı denemek daha önemli. Bence ikinci bu arada biraz daha iyi bir fırsat. Çünkü artık şirketler işte CV'ler araştırayım, CV'leri bulayım vesaire yerine biraz daha şunu istiyor. Ya bana en yatkın kişiyi ben bulayım sosyal medyadan. Onun referanslarını göreyim. Referanstan kastım tweetleri, işte YouTube videoları ya da işte blog yazıları Medium'daki vesaire, bunları kastediyorum. Biraz daha böyle şablon halinde. Bunları göreyim ve ortak konu üzerine anlaşıp ilerleyelim. Şu an pek çok şirket bunu istediği için sizler gerek yine Türkiye'de gerek globalde pek çok markaya bu çözümü sağlayabilirsiniz.
Ha, sizin burada peki bu bölümü okumanızın artısı ne o zaman? Çünkü arkadaşlar yine ilk maddede olduğu gibi burada sektöre yaklaşıyor olacağız olaya. Yani sadece kendi sektörümüzdeki, kendi bölümümüzdeki insanları bulup yine bizim sektörle ilgili markalarla bunları eşleştiriyor olacağız. Bir nevi İK hizmeti ama buna böyle İK deyince pek çok arkadaş burun kıvırabiliyor. Ya hani ben İK mı yapacağım vesaire. Hayır abi, derdimiz burada İK yapmak değil. Yani derdimiz herhangi bir etikete bağlı kalmak değil. Biz burada bir değer üretmeye çalışıyoruz ve bu değer üretim şekli bu yapısıyla gelecek odaklı. Ve önümüzdeki 5-10 yılın dünyası burada inşa ediliyor. 5-10 yıl sonra başka bir yere geçersin. Bilemem. Ama bu 5-10 yılı bence en azından 2030'lara kadar burada pek çok insan için, yüzlerce insan için büyük bir aslında kariyer fırsatı bulunuyor. Üçüncü ve son madde ise arkadaşlar pazarlama konusu. Bu da şöyle. Şimdi ilk iki madde biraz daha direkt etkiydi. Yani bizim direkt TikTok sayesinde para kazanabileceğimiz bir yerde. Üçüncüsü ise biraz daha hariç diyorum. Burada bir endirekt etki var. Buradaki amacımız arkadaşlar halihazırda bizim başka yetkinliklerimiz, başka özelliklerimiz varsa TikTok'u bunun için bir pazarlama kanalı olarak kullanabiliriz. Benim buradaki önerim genellikle şu oluyor. Eğer mesela siz eğitim veriyorsunuzdur ya da danışmanlık yapıyorsunuzdur ya da başka özellikleriniz vardır mesela. TikTok ve bunun gibi diğer mecralar, YouTube, Twitter, Instagram en azından bir iki mecrayı daha yanında kullanıp bunların bir aslında funnel haline getirin. Mesela şu olabilir. Siz dersiniz ki ya benim bölümümle ilgili dünyada pek çok gelişme var. Pek çok işte böyle güzel kanallar var. Ama ben bunların Türkiye'de yeterince lanse edilmediğini düşünüyorum. Ve ben bu konuda içerik üreterek insanlara işte pek çok çözüm sağlayabilirim diyorsunuz örneğin. Bunun için arkadaşlar TikTok çok değerli bir mecra. Çünkü TikTok'ta yaptığınız her bir içerikle belki bir günde milyonlarca insana ulaşabiliyorsunuz. Ve sizinle ilgili konularda. Mesela Reels böyle değil. Ya da YouTube Shorts böyle değil. Buralarda biraz daha algoritma açıkçası kafasına göre bir şeyler yapıyor. Amiyane tabirle. Ama TikTok'ta pek çok kişi beğenileriyle, işte aramalarıyla, izleme süreleriyle algoritma hakikaten doğru besliyor ve algoritma gerçekten o konuyla ilgili insanları karşınıza çıkartıyor. Ve siz de mesela kendi bölümünüzle ilgili ya da alanınızla ilgili bir yapı inşa ettiğinizde o TikTok profilinizde gerçekten sizinle ilgili insanlara ulaşabilirsiniz. Ama işte bunun da en önemli yolu İngilizce içerik. Çünkü Türkçe içerikte zaten kaç kişi ilgili ki sizin bölümünüzde sizi görebilsin. Ama İngilizce yaptığınızda bütün dünyaya hitap edebildiğiniz için ister istemez sizin bölümünüzle ilgili zaten on binlerce insan çıkıyor karşınıza. Burada mesela şunu söylemek istiyorum bir dipnot olarak bir fikir vermesi açısından. Mesela şu anda Amerika'da e-posta pazarlama acayip bir durumda. Yani milyonlarca insanın neredeyse, abartmış olmayayım, ikinci bir gelir kalemi olarak e-posta pazarlaması var.
Burada ne işe yarıyor bu e-posta pazarlaması? İnsanlar belli yerlerden kendilerine kitle ediniyorlar. Twitter'dan, Instagram'dan ya da işte YouTube'dan vesaire ve onlara haftalık e-posta bülteni satıyorlar. İşte haftada 1,5 dolar, 2 dolar, 3 dolar her neyse. Burada işte haftalık gelişmeler, o sektörle ilgili, piyasayla ilgili, işte o içerik üreticisinin kendi düşünceleri, belki biraz soru cevap, bu tarz şeyler yapıyorlar. Yani burada amaç şu: karşı taraftan bağış istemeyeyim. Çünkü bağış yapar yapmaz bilmiyorum. En azından karşılığında bir hizmet sağlayayım o insanlara. Böyle bir niyetle yapılan bir içerik. Yoksa o içerik üreticileri zaten muhtemelen pek çok içeriğinde bunları kullanıyorlar. İşte sizler de bunu bence TikTok'ta yapabilirsiniz. Şöyle olur. Bir yandan kendi bölümünüzle ilgili bir e-posta bülteni yaparsınız, tasarlarsınız her hafta. Bir yandan da buradaki gelişmelerin bazılarını güzel bir şekilde böyle işte üzerine vurgulayarak vesaire editlerle beraber işte müzik, edit, şunlar bunlar, bunlarla TikTok'ta paylaşırsınız insanlarla. Ve bunu bir sene boyunca yaptığınızda bence emin olun müşteri sayınız çok farklı boyutlara gelebilir. Yine tabii İngilizce vurgusu önemli. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben hayatta böyle şeye çok inanmıyorum. Yani hedef buna koydum ve işte şu kadar süre içinde bu hedefe ulaştım. Yani şu anki dünyada özellikle dijitalde buna çok gerek yok. Çünkü bu sizin yolculuğunuzu daha keyifsiz hale getirir. Sizi sürekli strese sokar. Sürekli gerilirsiniz. Ya işte bu içeriğin tutmadı, bu videom beğenilmedi, şudur budur vesaire. Bunun yerine sadece özellikle böyle üniversite öğrencisi ya da yeni mezun arkadaşlar için söylüyorum bunu. Çünkü şu anda sizden beklenti o kadar fazla değil. Yani inşallah öyledir. Hayatınızda çok büyük sorumluluklarınız yoktur diye umuyorum. Bu süreçte bir şeyleri deneme yanılma şansınız daha fazla. Ve dolayısıyla bunları yaptıkça arkadaşlar aslında nereye doğru evrileceğini hikayenin daha iyi göreceksiniz. Belki de bu saydıklarımın hiçbirisi sizin için iyi bir kariyer imkanı olmayacak. Olabilir. Ama bunları denediğinizde karşınıza en az bunlar kadar değerli, en az bunlar kadar umut verici başka imkanların geliştiğini göreceksiniz. Yani aslında bizim bu bir sene boyunca niyetimiz kendimizi hazır hale getirebilmek. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayatta şuna inanıyorum ben. Eğer bir şey için mücadele ediyorsanız o konuda ya da herhangi bir konuda karşınıza en azından bir iki tane fırsat çıkıyor arkadaşlar. Üniversite kulüpleri sizi konuşma yapmaya çağırıyor ya da işte bir yatırımcı seni çağırıyor, kendi piyasanla ilgili birileri sana mesaj atıyor, mail atıyor. İlla ki bir şey çıkıyor karşına, tamam mı? Bizim niyetimiz o aha anı dediğimiz an, o moment, o an geldiği zaman hazır olabilmek. Eğer biz o fırsatı yarın karşımıza çıkarsa o fırsat hazır olamayacağız ve boşa gelmiş olacak o fırsat hayatımıza.
Karşı taraf diyecek ki ya bunda bir şey yokmuş. Yani geç. Ama sen o bir sene boyunca bu TikTok videolarıyla, TikTok içerikleriyle kendini hazırladığın zaman o fırsat karşına çıktığında belki buradan olmasa da A yolundan olmasa B yolundan ya da C yolundan kendine o fırsatı, o yapıyı inşa edebileceksin. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde bu konuyla ilgili ya da genel olarak kariyer yönetimi ile ilgili sorularınız, merak ettikleriniz, düşünceleriniz varsa bize yorum olarak iletebilirsiniz elbette. Bunların haricinde bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.